Evet arkadaşlar, bugün size basitçe uhu nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Sigara izmaritlerinin bakın şu filtre kısımları, bunları sabunlu suyla yıkadım, temizledim. Şimdi bunun üzerine etil asetat ekleyeceğim. Mantık nedir? Hemen ondan bahsedeyim. Bir tane lifli bir malzeme alıyorsunuz. Çözebilecek bir kimyasal alıyorsunuz. O uhuyu kokladığınız zaman o balilerde kokan o keskin kokunun sebebi kimyasal olan etil asetattır. Şimdi bundan biraz ekleyeceğim arkadaşlar ve karıştıracağım. Arkadaşlar burada yaptığımız şeyin mantığı çok basit. Kendini çözen bir maddenin içerisine katıyorsunuz polimeri ve çözücünün içerisinde çözüyorsunuz arkadaşlar. Bunu ne kadar çok çözerseniz, ne kadar homojen olursa o kadar güçlü bir yapıştırıcı olur arkadaşlar. Bunu profesyonel fabrikalarda daha böyle ağzı kapalı basınçlı ünitelerde biraz da altını ısıtarak yapıyorlar arkadaşlar. Tabii bizim öyle imkanlarımız olmadığı için sadece mantığını anlayın diye yapıyorum. Bakın jelleşmeye başladı sıvı. Aslında burada olan şey sigara izmaritleri etil asetatın içerisinde çözünüyor arkadaşlar. Benzer benzeri çözer mantığıyla. Siz bunu bu şekilde bir yere uyguluyorsunuz. Sonra üflediğinizde aslında içindeki etil asetatı uzaklaştırmış oluyorsunuz ve tekrar sigara izmariti eski haline dönüyor arkadaşlar. Bütün çalışma mantığı bu. Yapıştırıcımız neredeyse hazır. Ne kadar çok karıştırırsak, ne kadar çok yoğun bir kıvam elde edersek yapıştırıcının gücü de o derece artıyor arkadaşlar. Sarı uhu şişelerin içerisinde olan aslında şuradaki şu sıvı kısım. Bunun içerisine biraz tuz, uçlu kalemlerin o ucundaki siyah karbondan da toz haline getirip içine ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu deneme zamanı. Arkadaşlar ben biraz daha işi ileri götürdüm ve iki anahtarı birbirine yapıştırdım. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz. Bir kenara koyacağım bunu. Sonuca beraber bakacağız. Evet, şimdi kağıt nasıl yapışır onu görelim arkadaşlar. Biraz kuruması için bekleyeceğiz. Normal uhudan hiçbir farkı yok. Yapışmayı görüyorsunuz. Normal bir uhu oluyor arkadaşlar. Bu arada şunu da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Yapışma sağlandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım işinize yarar.